Bartın, Çeşmi cihanı barındıran gümüş tellerin yeşil memleketi. Yeşil ve mavinin 3000 yıllık kültürünün ışıklarıyla göz kamaştırdığı sular kenti Bartın, eşsiz kültürel, folklorik özellikleri, doğal güzellikleri, zengin yaban hayatıyla görülmeyi, bilinmeyi hak eden bir kenttir. Bartın, adını Truva Savaşı'nı anlatan dizelerde geçen Partenios'tan almaktadır. Muhteşem akan su anlamına gelen Partenios'un, bugünkü Bartın Irmağı'nın kenarına kurulan antik Partenia kentinin adı zaman içinde Bartın'a dönüşür. Bartın'da tarihin güzelliğini gözler önüne seren pek çok eser ve kalıntının arasında Hz. Muhammed'in sancakları Ebu Derda Hazretlerine ait makamı, Arap ve Orta camilerini saymadan geçmek olmaz. Yine tarihin sokaklarına daldığınızda karşınıza çıkıveren Kemer ve Kışla Köprüsü de yıllar öncesinden bir medeniyet çağrısını fısıldar kulağınıza. Kemal Samancıoğlu Etnografya Müzesi de unutmayın ki sizi tarihin arka sokaklarında yolculuğa çıkartmak için hazır beklemektedir. Antik çağda Pertenyos adıyla anılan ve kente adını veren Bartın Irmağı, kürek yarışları, su bisikleti ve sandal gezilerine ev sahipliği yapmaktadır. Irmak kıyısında yer alan Gazhane Parkı'ndaysa Bartınlılar yaz boyunca soluklanıp eğlenmektedirler. Bartın denilince ilk akla gelenlerden biri de ünü Bartın'ın önüne geçen Garıla Pazarı'dır. Pazar adını bahçesinden ve hayvanlarından elde ettiği ürünlerini burada satan kadınlardan almaktadır. Bartın, mavi ve yeşilin birbirine gülümseyerek uzandığı, hala doğal kalabilmiş plajlarıyla güneş ve kum aşıklarını kendine çağırmaktadır. AMASRA ya da Fatih Sultan Mehmet'in Çeşmi Cihanı, dünyanın göz bebeği. AMASRA, doğal güzellikleri kadar kültürüyle de görenleri kendine hayran bırakır. Kuşkayası Anıtı, Küçük Hamam, Kemere Köprüsü, Cenova Şatosu, Roma ve Cenevizlilerden kalma kalıntılara yıllar önce adaya bırakılan tavşanların eşlik ettiği Tavşan Adası bu kadim kültürün ilk akla gelenlerindendir. Bu şirin liman kentinin hiçbir yerde lezzetini bulamayacağınız 20 çeşit malzemeyle yapılan sosunun sırrını babaların oğullarına bile vermedikleri ünlü AMASRA salatası ve nefis tavada balığı unutamayacağınız tatlar bırakır damaklarınızda.
Kurucaşile, Tersaneler Diyarı, tarihte Kromna yani Uç halkı olarak anılan Kurucaşile, geçmişten günümüze tersaneleriyle ün kazanmıştır. Osmanlı donanmasının kalyon ihtiyacını karşılayan kentte bugün de babadan oğula turistik ahşap tekne ve yat yapımı sürdürülmektedir. Ulus, doğa harikalarının geçit alanı, Drahna Vadisi ve Ulukaya şelaleleriyle doğa tutkunlarını davet etmektedir. Dağ, yayla ve av turizminin cazibe merkezi olan Ulus'ta Küre Dağları Milli Parkı da kanyonları, boğazları, mağara ve şelaleleri, düden ve ilginç karstik oluşumları, 1200 yıllık ormanları ve zengin florasıyla keşfedilmeyi beklemektedir. Bartın sahillerinde deniz ve orman mavi ve yeşil eteğiyle koşuştururken, her yandan kadim kültürün kalıntıları efsunlu bir gülümsemeyle onları izlemektedir. Sessizliği bozansa ağaç işleyen tuzlu ellerle cam önlerinde tel kıran kızların türküleridir. Bu sese kulak verirseniz masalsı bir diyarın çağrısını da duymuşsunuz demektir. Öyleyse sizleri bekliyoruz.